Sevgili öğrenciler, bu dersimizde Osmanlı Devleti'ndeki demokratikleşme hareketlerinin devamı olan Sened-i İttifak, Tanzimat ve Islahat fermanlarından sonra bizim karşımıza çıkan birinci meşrutiyetin ilan edilmesi ve Osmanlı tarihindeki ilk anayasa olan Kanuni Esasi'nin kabulü konusuna işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Tanzimat dönemi, yani 1839'dan başlayan bu demokratikleşme süreci, meşrutiyet rejiminin kurulabilmesini sağlayan şartları, zümreyi ve havayı Osmanlı topraklarında oluşturmuşlar arkadaşlar. Genç Osmanlılar, ki onların diğer ismi Jön Türkler aslında. Bunlar arkadaşlar aslında daha önceden Avrupa'ya eğitim almaya gidip daha sonra Avrupa'da gördükleri parlamenter sistemi Osmanlı ülkesinde hayata geçirmeye çalışan aydın gruba verilen isimdir. Jön Türkler ya da diğer ismiyle Genç Osmanlılar. Bu grup 1865 tarihinde İstanbul'da Genç Osmanlılar Cemiyeti'ni kurdu. Kim bunlar? Şinasi, Namık Kemal, Ali Suavi, Ziya Paşa, Agah Efendi gibi isimler bu çatı altında padişahın mutlak otoritesine karşı ilk muhalefeti oluşturdular arkadaşlar. Bu grubun amacı padişahın mutlak otoritesini anayasal sistem içerisinde halkın temsilcilerinden oluşan bir parlamento, yani meclisle sınırlandırmaktır. Yani arkadaşlar yürütme organını denetleyecek bir halk meclisinin olması gerekliliğini ortaya koymuşlardır diyeceğiz. Şimdi bunlar Jön Türkler, diğer adıyla Genç Osmanlılar grubu. Genç Osmanlılar dediğimiz bu grup o günkü padişah yani 2. Abdülhamit'i destekleyerek padişah olmasında etkili oldular. Ve Devlet Şurası Başkanı Mithat Paşa da bu grubu destekledi. Yani arkadaşlar 2. Abdülhamit'in padişah olabilmesi için destek aldığı grup Genç Osmanlılardı. Ki zaten 2. Abdülhamit de padişah olmadan önce Genç Osmanlılar denilen Jön Türkler grubuna da şunu söylüyor. Ben padişah olursam parlamenter sistemi getireceğim. Yani mutlak monarşiden meşruti monarşiye bir geçiş sözü de vermiştir. Padişah 2. Abdülhamit'in rızasıyla Mithat Paşa başkanlığındaki bir komisyon, Türk tarihindeki ilk anayasa olarak kabul edilen 1876 Kanun-i Esasi adındaki anayasayı da hazırlayacaktır arkadaşlar.
1876 yılında İstanbul Konferansı olarak bilinen ya da Tersane Konferansı olarak bilinen bir konferans yapıldı. Burada İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya Osmanlı'ya Balkanlardaki azınlıklara yani gayrimüslimlere yeni haklar verilmesi gerektiğini söylüyorlar. Bu durum karşısında Jön Türk olarak adlandırdığımız bu genç Osmanlılar grubu da Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışmasını engellemek adına diyoruz ki arkadaşlar, eğer biz Osmanlı sınırlarında bir parlamento, halk meclisi açarsak ve bu halk meclisine de azınlıkları da dahil edersek seçme seçilme hakkıyla otomatik olarak Avrupa'daki bu büyük sömürgeci devletler bizim iç işlerimize karışamaz. Yani arkadaşlar, İstanbul Tersane Konferansı'nda Osmanlı iç işlerine karışılmasın diye, azınlıkları bahane ederek karışılmasın diye Jön Türk dediğimiz genç Osmanlılar çözüm önerisi olarak meşrutiyete geçmekte bulmuşlar. Parlamentoyu açtığımızda Hristiyan unsurlara da seçme seçilme hakkıyla yönetime ortak ettiğimizde ki bundan daha büyük bir yetki hak verilemez. Avrupa daha neyi bahane ederek iç işlerimize karışabilir ki düşüncesi vardır. Buradaki notta da Jön Türk dediğimiz genç Osmanlılar grubunun Tanzimat döneminde Avrupa'ya eğitim alsın diye yollanan öğrenciler olduğunu biliyoruz. Aydın sınıfı oluşturuyorlar. Bizim amacımız bu grup Avrupa'da eğitim alsın, Avrupa'daki şartları Osmanlı ülkesine getirerek dağılmayı, parçalanmayı engellesindir. Ama Avrupa'ya giden bu öğrenciler aydın bir grup olarak geri döndüler ve Avrupa'daki parlamenter dediğimiz halk meclisi sistemini ülkemizde hayata geçirmeye çalıştılar ve meşrutiyet adı altında da bunu başardılar. Birinci meşrutiyetin ilan edilme sebeplerine bakacak olursak bunlardan birincisi Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemektir arkadaşlar. İkincisi parlamenter sistemi destekleyen aydın kesim olarak bilinen Jön Türkler yani genç Osmanlıların dönem padişahı 2. Abdülhamit'e yapmış oldukları baskıdır. Ve üçüncü sebep ise o gün düzenlenen İstanbul dediğimiz Tersane Konferansı'nda Osmanlı aleyhinde bir karar çıkmasını engellemek adına meşrutiyet ilan edilecek.
Arkadaşlar 1876 yılına kadar Osmanlı Devleti nasıl yönetildi? Mutlak monarşiyle yönetildi. Yani monark tek demek. Bir kişinin idaresi yani padişahlık sistemiyle yönetilmişti. Fakat 1876 ile beraber artık Osmanlı Devleti'nde ilk defa siyasi bir yönetim tarzı olan mutlak monarşiden meşruti monarşiye yani meşrutiyete bir geçiş söz konusu. Şimdi bu meşrutiyet yönetiminde padişah, umumi meclis ve anayasa olarak üç tane temel kurum bizim karşımıza çıkıyor. Yani meşrutiyetle beraber artık üç tane kurumumuz var. Padişahlık, umumi meclis ve Kanun-i Esasi dediğimiz anayasamız. Osmanlı tarihinde ilk defa 1876 meşrutiyetin ilanıyla beraber rejim değişikliğine gidilmiştir. Mutlak monarşi bitmiştir. Yerine meşruti monarşi dediğimiz padişahın yanına parlamentonun açıldığı meşrutiyet idaresi gelmiştir. Ve ilk defa Osmanlı tarihinde halk yönetime ortak olmuştur. Ve ilk defa parlamento dediğimiz millet meclisi açılmıştır arkadaşlar. Şimdi şöyle meclisi umumi yani umumi genel demek, genel meclis açılıyor. Ve bu genel meclis iki kademeli. Bir tanesi ayan toprak ağaları dediğimiz soylu kesim, bir tanesi de halkın temsilci göndererek oluştuğu asıl bizi ilgilendiren Meclis-i Mebusan'dır arkadaşlar. Şimdi gençler, Ayan Meclisi'nin üyelerini padişah seçiyor ve ömür boyluğuna seçiyor. Fakat halkın meclisi olan Meclis-i Mebusan'ın üyelerini vergi veren 50 bin erkeğin bir tane milletvekili seçmesiyle 4 yıllığına parlamentoya milletvekili gönderiliyor. Ve seçilen her milletvekili bulunduğu bölgeyi değil tüm Osmanlı ülkesini de temsil eder hale geliyor arkadaşlar. Şimdi burayı dikkatli takip ediyoruz. Burada Osmanlı Devleti ile ilgili meşrutiyet yönetimi ile ilgili bu meclislerle ilgili bilgi vereceğim. Yani padişah görevine, parlamentonun görevine buna bakacağız. Yani birinci konumuz olarak ilk başta birinci meşrutiyet.
Birinci Meşrutiyet'e bakacağız. Yani tarih 1876 yılındaki ilk defa rejim değişikliği yaptığımız olaydan bahsediyorum. Meşrutiyet en tepedeki isim yine padişahtır. O zaman en tepede son söz her zaman kimindir arkadaşlar? Padişah. Meşrutiyet yönetiminde en tepedeki yürütme organı padişah. Padişahın altında bir tane meclis açıldı dedik. Bunun adı Umumi Meclis. Yani genel meclis açılıyor arkadaşlar ve bu umumi meclis iki ayaklıydı. Bunlardan bir tanesi padişahın seçtiği ve ömür boyu göreve gelen Meclisi Ayan ve bunlardan ikincisi ve asıl bizi ilgilendiren olan halkın temsilci gönderdiği Meclisi Mebusan. Şimdi arkadaşlar, meşrutiyet yönetimi içerisinde en tepedeki isim padişah. Padişahın altında bir tane umumi meclis vardır ve bu umumi meclisin iki tane ayağı vardır. Bunlardan birincisi Meclisi Ayan, bunlardan ikincisi Meclisi Mebusan. Meclisi Ayan'ın üyelerini padişah seçer ve ömür boyu seçer. O zaman Meclisi Ayan'ın meşrutiyet içerisinde olması çok da demokratik değil aslında. Çünkü üyelerini halk seçmiyor, padişah seçiyor. Üyeleri belli bir süreliğine göreve gelmiyor, ömür boyu göreve geliyor. Burada demokratikleşme söz konusu aslında değil. Ama asıl demokratikleşme burada arkadaşlar. Meclis-i Mebusan'ın üyelerini kim seçiyor? Halk seçiyor. Nasıl bir seçim var? 50 bin vergi veren erkek. 50 bin vergi veren erkek bir tane milletvekili parlamentoya gönderiyor arkadaşlar. Kaç yıllığına seçiliyor? O günkü Osmanlı Anayasası olan birazdan göreceğiz. Kanun-i Esasiye'ye göre 4 yılda bir parlamento seçimleri yapılıyor. Aynı bugün günümüzdeki gibi arkadaşlar. 50 bin erkek, vergi veren erkek bir tane milletvekilini kaç yıllığına göre gönderiyor? 4 yıllığına parlamentoya gönderiyor. Bir daha söylüyorum gençler. Meşrutiyet idaresi altında asıl demokratikleşme hareketi Şurada olmuştur. Yani milletin temsilcileri buradadır. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi kıvamında değildir belki ama sonuçta seçme ve seçilme vardır arkadaşlar. Yani milletin iradesinin yönetime yansıması Meşrutiyet adı altında Meclis-i Mebusan'da gerçekleşmiştir. Osmanlı tarihinde diyeceğiz gençler. Sonra 20 Mart 1877 yılında Meclis-i Mebusan ilk oturumunu açıyor. İçerisinde 115 milletvekili var. Bunlardan 69 tanesi Müslüman, 46 tanesi gayrimüslim, 26 tane de ayan bulunmaktadır diyeceğiz arkadaşlar. Kanun-i Esasi bir anayasadır. Bakın anayasal belgeyi bitiriyorum artık. Kanun-i Esasi tek başına bir anayasadır arkadaşlar. Ve birinci meşrutiyete geçmemizi sağlamıştır. Artık Osmanlı Devleti birinci meşrutiyetle beraber ilan ettiği anayasa olan Kanun-i Esasi ile beraber anayasal bir devlet olmayı başarmıştır. Belçika ve Prusya'dan örnek alınarak hazırlanan bir anayasadır. Osmanlı Devleti bir bütündür ifadesi vardır. Yani Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan herkes Osmanlı vatandaşıdır. Osmanlıcılık fikri vardır. Meclis-i Mebusan'ın 4 yılda bir seçim yaptığını burada anayasada bir madde olarak görüyoruz. Bakın dikkat edin. Meclisi açma ve kapama yetkileri. Yani şurada meclisi açma ve kapama yetkileri kimin elindedir arkadaşlar? Padişahın elindedir. O zaman çok demokratik değildir aslında. Yani meclisi açma ve kapama yetkisi tek bir kişinin elindeyse orada çok demokratik hareketlerden söz edemeyiz. Ama dedim ya, Meclis-i Mebusan burada. O yüzden demokratik diyebiliyoruz arkadaşlar. Savaş ve barış kararı anayasaya göre padişaha verilmiştir. İşte meclisin kararlarında son söz padişahındır. Basın kanunlar çerçevesinde hürdür. Kanunlar izin vermezse hür değildir yani. Müsadere ve angarya yasaktır. Yani müsadere devlet kişinin malına el koyması, angarya boş işlerle uğraşılması gibi veya yasaktır. Memuriyetlere tayin usulüne göre ve ehliyet ile liyakat esasına göre yapılır ifadeleri Osmanlı Anayasası Kanunu esasında bulmak mümkündür. Ama bakın arkadaşlar, dikkat ederseniz bir şeyleri açma ve kapama yetkisi padişahın elinde olması, savaş ve barış kararı padişahın elinde olması, meclis kararlarında son söz padişahın elinde olması, zaten meşrutiyetten önceki mutlak monarşide de bunlar padişahın elindeydi.
Yani şuradaki, şimdi bizde iki tane meşrutiyet var. Birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyet. Aslında demokratik olan ikinci meşrutiyet. Çünkü birinci meşrutiyette zaten padişahın mevcut hakları anayasa güvencesi altına alınmıştır. Ama ikinci meşrutiyette bu hakların hepsi padişahın elinden alınacak ve meclis-i mebusana, parlamentoya, halkın meclisine verilecek arkadaşlar. Kanun esasının önemine bakacak olursak, Kanun esasının önemi Osmanlı'da ilk defa halk, halktan kastım erkekler, vergi veren 50 bin erkek bir milletvekili gönderiyordu. Erkekler ilk defa yönetime katılmıştı. Osmanlı'da ilk defa parlamentolu bir sisteme geçilmiştir. Meclis-i Mebusan ve Ayan Meclisi, yani umumi meclis olmak üzere padişahın yetkileri meclisten üstün tutulmuştur. Çünkü deminden dediğimiz gibi son söz burada padişahındır arkadaşlar. Mesela kanun nasıl yapılıyordu? Parlamento içerisinde ilk başta kanun teklifi verebilmek için padişahtan izin almanız gerekiyor. İzin alırsanız kanunu yapıp genel oylamaya sunarsınız ve kanunun hayata geçebilmesi için tekrardan kimin onayına gitmesi lazım? Padişahın onayına gitmesi lazım ve padişahın birinci meşrutiyet içerisinde sınırsız reddetme dediğimiz veto yetkisi vardır. Ama ikinci meşrutiyette bir kere veto yetkisi olacaktır. Yani en demokratik olan aslında ikinci meşrutiyette. Birinci meşrutiyette ne yazık ki meclisin mi üstünlüğü var, padişahın mı? Kesinlikle burada padişahın üstünlüğü var. Kişisel haklar devlet garantisine alındı ve Türk tarihinin ilk anayasası olması açısından Kanun-i Esasi bizim için önemlidir arkadaşlar. Not olarak da bu dönemde yani birinci meşrutiyet çok uzun ömürlü olmadı. İlan edildiği süreçte 1877 ve 78 yıllarında o meşhur 93 Harbi dediğimiz Osmanlı Devleti ile kuzeydeki tehlike olan Çarlık Rusya arasında muazzam derecede büyük bir savaş yaşandı arkadaşlar. Ve bu savaş sırasında Meclis-i Mebusan dediğim Halk Meclisi'nde o günkü padişahımız olan 2. Abdülhamit Han'ı eleştiriler başladı. Ve padişah da 93 Harbi'ni bahane ederek anayasanın da meclisi açıp kapama yetkisini padişaha vermişti zaten. Anayasanın da kendisine vermiş olduğu hakka dayanarak 14 Şubat 1878'de meclisi süresiz kapatmıştır. Süresiz diyorum, sonradan 30 yıl sonra açılacak.
Ve bu kapanma olayıyla beraber 2. Abdülhamit Han'ın 30 yıla yakın istibdat dediğimiz baskıcı döneminde arkadaşlar başlamıştır diyeceğiz. Not olarak da bu birinci meşrutiyeti ilan ettiren Jön Türkler vardı. Bu Jön Türklere muhalefet bir süre sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti ile ortaya çıktı arkadaşlar. İttihat Terakki Türk tarihinin ilk siyasi partisidir. Ve önemli isimleri burada Enver Paşa, Niyazi Paşa ve Talat Paşa olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Ve bu İttihat Terakki ikinci meşrutiyeti ilan ettirecek gruptur arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde diyerek birinci meşrutiyet ve Kanun-i Esasi yani demokratikleşme sürecindeki dördüncü dersimizi de burada sonlandırıyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar.